Evet, şimdi sorumuzu çözelim. yirmi gramlık eten ve etan karışımına otuz iki gram brom katılabilmektedir diyor. Karışımdaki eten bileşiğinin kütlece yüzdesi kaçtır diye sorulmuş. Ee, Nehir, bir hatırlatır mısın? Burada alkan ve alken var. Brom ile katılma tepkimesi veren hangisiydi?
Alken.
Alken yapısı, yani eten molekülünü alacağız.
Eten.
O zaman e, şuradaki alkan tepkime verecek mi?
Hayır.
Vermeyecek. Şöyle yapalım. Eteni yazalım o zaman. C iki H dört artı B R iki diyorum. Bunun sonucunda C iki H dört B R iki oluşur değil mi? Sonuçta katılma olduğundan dolayı herhangi bir ayrılma söz konusu değil.
Hı hı.
Pi bağına katılma oldu.
Değil.
Ee, bu bromlu suyun renginin giderilmesi miydi?
Evet.
Peki bunu başka hangi yapılar veriyordu alken dışında? Hatırlıyor muyuz?
Yok.
A, şöyle ipucu vereyim. Alkenlerden sonra gelen konumuz alkinler.
Alkin.
Onlarda da pi bağı var. O zaman alkenler ve alkinler bromlu suyun rengini giderir diyoruz.
E, evet.
Doğru mu?
Hı hı. Giderir.
Şimdi şurada otuz iki gram brom dediğine göre ben bunu mole çevirirsem otuz iki bölü brom seksen olduğu için B R iki o zaman ne olur? yüz altmış olur.
yüz, yüz altmış. sıfır virgül iki mol.
Ee, sıfır nokta sıfır nokta iki mol, güzel. Peki etenimiz de sıfır nokta iki mol gelir mi?
Evet. Evet.
Peki sıfır nokta iki molümüz belli. Ben bunu grama çevirirsem sıfır nokta iki çarpı mol kütlemiz kaç?
Hı hı. E, yirmi sekiz.
Çarparsak
beş virgül altı.
beş virgül altı gram geldi. Güzel. Peki beş virgül altı gram etenimiz var. yirmi gram bileş-, şu bileşiklerin toplamı.
Hı hı.
Zaten bizden yüzdesini sormuş etenin.
Evet. beş virgül altı bölü yirmi çarpı yüz.
beş virgül altı yirmi çarpı yüz. Oradan kaç geliyor?
yirmi sekiz.
Yüzde yirmi sekiz. Cevabımız A şıkkı. Güzel.